Bakın, terapi size bir şey söylettirdi ve kendinizi keşfettiniz.
Evet. Evet.
Hüseyin Bey, ben sizi çok merak ediyorum. Buyurun. Lütfen.
Yok yok ben yapamam.
Hüseyin Bey.
Ben yapamam, ben yapamam.
Yaparsınız lütfen.
Yok yok yapamam ben.
Neden?
Korkuyorum şimdi bir laf eder falan, boş ver. Gerek yok.
Hiçbir şey söyleyemez. Biz buradayız. Sizi destekleriz. Buyurun.
Ya adam zaten bizle konuşmaz. Amına amına diye laflar ederdi. Biz orada kelimeleri tahmin ederdik yani. Yap.
Korkmayın lütfen.
Aman iyi bir deneyeyim hadi. Baba ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Aman ne diyorsun lan buna? Ha, ha. Ha öyle bir hatırını sorayım dedim. İyi günler tamam ben yapamam. Ben, ben yapamam.
Hayır. Devam edin lütfen. Baba, beni neden sevmedin deyin.
Allah Allah.
Evet. Hadi devam.
Ee, yapacağım. Baba, beni neden sevmedin? Ne anlatıyorsun gibi, ne yapı sevgi be? Ya ne hemen bir soru sorduk hemen gibi diyorsun ya. Cevap versene. Ne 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 konuş hadi tamam tamam. Yani sorun bende miydi yargıda? He sendeydi. Ya ne bendeydi bir şey desene. Oğlum sen saçma sapan konuşma. Doğru konuş, ne yapıyorsun lan burada? Ha.
Ah, bir dakika. Bu gelen kim?
Dedem geldi. Dedem çok manyak bir adamdır bu. Vallahi tuhaf bir adam ha.
Devam edin. Lütfen devam edin. Hadi.
Allah. Ha kusura bakma baba. Yok dede ona kızma. Vallahi suç benim. Ha vallahi suç onundur. Sus lan çocukla düzgün konuş. Ben ne yaptım lan? Ben de şuna bir şey laf etmedim. Şey kız ne burada lan?
Bu kadın kim?
Nenem çok psikopat biridir. Büyük psikopat geldi. Ya ben ne olacak bu, ne yapacağım ben şimdi?
Ay ben dizi gibi yüreğim ağzımda izliyorum şu anda.
Ya vallahi benim dersiz başıma dert açtın ha. Ben bunlarla ne yapayım size?
Sakin olun. Şu an hiçbir şey yapamayız. Size ayrı bir terapi yapacağım. Onları hemen gönderin. Yatmaya gönderin, gönderin.
Ha, ha. Vay saat kaç olmuş? Hadi gidin yatın hadi. Hadi hadi hadi. Nene dede baba. Aa gittiler Allah'ıma çok şükür ben ne atlattım böyle.
Bir dakika, bir dakika. Babayla dede gitsin de nene biraz ısrar etsin. Neneyi ikna etmeye çalış. Değil mi yani? Neneyi ikna et, nene yeni geldi.
Vay saat kaç olmuş? Hadi gidin hadi. Baba dede ha hadi güle güle. Tamam ne be baba alın. Gel ben seni evime götür gel ağzına.
Hüseyin Bey o kadar değil. Sakin olun. Nene uyudu mu?
Uyudu uyudu çok şükür. Oy oy oy.
Neneniz insan değilmiş.
Vallahi dertsiz başıma dert açtık ya. Ben ne yapacağım ya?
Tamam, hiç sıkıntı yok.
Ay hiç çözemediniz ya. Ben sizin çözememenize çok üzüldüm şu anda. Çünkü ben çözdüğüm için aşırı mutluyum. Size teşekkür edip gidiyorum çünkü ben her şeyi anladım. Şimdi yeni girişimim için annemden para isteyeceğim. Çok teşekkürler.
Vallahi ben de çok teşekkür ediyorum. Eski kız arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Çok teşekkür ederim ikinize. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun.
Ne insanlar var ya. Vallahi ben de boşuna geldim buraya. Ya bir derdi bir tasam yoktu. Senin vaktini aldım boşu boşuna. Kusura bakma, hakkını helal et.
Hüseyin Bey, psikoloji bilimi adına ben sizden özür diliyorum. Sizin gibi bir modele biz nasıl ulaşamadık? Bu bizim ayıbımız. Ama sizinle çok çalışacağız ve uğraşacağız, haberiniz olsun.
Yok ya. Ben, bence normalim ya. Benim böyle bir sıkıntım var mı ki diyorsun yani?
Hüseyin Bey, sen çok değerli birisin. Ben sana değer veriyorum.
Ama o aniden değer verince başım döndü lan. Ben gidip e, kapı nerede ya?
Hüseyin, seni seviyorum.
Allah'ını seversen. Allah razı olsun la, ben de seni seviyorum. Sağ ol.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.